Açalım.
Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Genel Müdürü Doçent Doktor Muhammed Emin Demirkol, Sağlık Bakanlığı tarafından hayata geçirilen Dumansız Türkiye vizyonuna ilişkin açıklamalarda bulunarak, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde heyecan ve motivasyonla yeni bir yolculuğa çıkıyoruz dedi.
Dumansız Türkiye tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tütünle mücadele konusunda almış olduğumuz yolun önemli aşamalarından biri. Biz bu hedefi en kısa sürede ulaşma noktasında Sağlık Bakanlığı olarak Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü bünyesinde yapmış olduğumuz çalışmalarla ve paydaş kurumlarımızın da büyük desteğiyle tekrar yoğun bir mücadeleye girmiş oluyoruz. Sayın Bakanımızın Profesör Doktor Kemal Memişoğlu'nun da talimatlarıyla Dumansız Türkiye konusunda bu hafta itibariyle yine başka bir heyecan ve motivasyonla yeni bir yolculuğa çıkıyoruz.
Doçent Doktor Demirkol, tütün ürünleri denetimleri kapsamında 1000'e yakın ekibin 3 büyük şehirde aktif denetim yaptığına da dikkat çekti.
Kapalı alanlarda 4207 sayılı biliyorsunuz tütünle mücadele kanunumuz çerçevesinde tütün kullanımı yasaklanmış durumda. Bunun bir cezai müeyyidesi var. Bu cezai müeyyidenin de ekiplerimizce etkin bir şekilde uygulanması noktasında sahada olacağız. Bu kapsamda 1000'e yakın ekibimiz bu üç büyük şehrimizde şu anda aktif denetimlerini yapmaya başladılar. Bağımlılık oranı tespit ettik. 188.